Yeah. Money make the world go round. I'm trying to get it all right now. Everybody worried about the crown, bitch. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a peon, kind of time we on. Don't go like the kind of take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants to do S class. I'm like, move, who are you must ask? They pour way too much in your glass. Just move your hips like a hold up class. Get the gab, I talk that gift.
Yıldı var amına.
I walk that shit when I'm up, that's it. I'ma start living reckless. Get that bag, I'ma walk like this. Yeah, I'ma walk like this. Hit that lane, I'ma walk like this.
Hayır!
Let me all get lit. Told them flow, let me talk my shit. Every song bang when it drop.
Abi niye küfür ediyorlar bana?
Çok iyisin ondan.
Abi 85B en büyüğü değil mi zaten?
Critical hit. Have a kick.
One enemy remaining.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Spike down mid.
Ne yaptı kanka?
Flawless.
Low kimmiş lan? Young Talent mı ne bu?
Ne abi?
Young Talent mısın sen, nesin?
Ben gençim aynen abi.
Genç. Kardeş. Dostum. Dostum.
No peeking. Refreshing.
B'ye gidiyorlar ya. Sikim. Ne yapıyorsun abi? Amına kodumun beli. Tamam sikerim seni.
Abi sakin olsana.
Enemy spotted B.
No peeking.
Enemy spotted B.
Golü atamadı, nice.
Last player standing.
Çözdün. Çözdün. Sana adamı çıkıyor.
Kamerayla işaretledim amına koyayım.
Bye. Refreshing.
Heal lazım. Sky, Sky ölme. Sky heal.
Arttadır Killjoy.
Healing over here.
One enemy remaining.
My ult is ready.
Sky gel.
Oğuz alın onu.
Back like I never left.
Helal oğlum.
Dropping a smoke.
Raze'in ultisi var Cypher. Dikkat et.
Enemy spotted B.
Killjoy double door gelir.
Spike down B.
Bir de dikkat edin, bir de dikkat. Dur bakayım ben bir bakayım.
Bravo. Abi niye küfür ediyorlar bana?
You don't get a reset
Çok iyisin ondan.
Bu arada, tek smoke.
Bana skinsiz atsana Ghost. Skinsiz Ghost at Reyna. Amına koyayım, mikrofon bozuldu ya.
Daha iyi.
Ağzıma sokuyorum kanka konuşmak.
Ya bağırma bağırma gel.
Tamam sakin.
Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olursanız çok sevinirim.
Sky gel Sky.
Ranked oynuyorum öyle dümdüz böyle bir video olsun. Haydi bakalım.
Sky gelsene bro.
Reloading. Reloading. Pew pew. Refreshing.
Arta push, arta push.
One enemy remaining.
O da city, o da city. One more.
Hawk out.
Dostum tek başıma ele aldırdım yine dostum.
Harikasın abi.
Reloading.
Eyvallah.
Arkadaşlar şunun da notunu geçeyim bu arada, aşırı çok fazla yorum düşüyor şeye, yorum atıyorsunuz YouTube'a.
B'ye girek ya.
İşte sen oyunuma geldin abi, böyle böyle oyunumda bana küfrettin, şöyle böyle. Arkadaşlar kesinlikle hiçbiri ben değilim.
Önümüze wall atıyor. Ses geliyor değil mi?
Tek hesabım Nothing 1651.
Wall atıyor.
Şu anda oynadığım hesap. Onun dışında video dışı bir hesapta oynamıyorum. Zaten oynuyorsam da kesinlikle kanıt gösteriyorum onun ben olduğuna dair.
Kolay çıkalım ya.
İşte Discord çağırıyorum, Instagram'dan yazayım diyorum. Hani bunların hiçbirini ben yapmıyorsam ben değilimdir o. Lütfen inanmayın öyle insanlara. Sonra bir ton küfür yiyorum gereksiz. Kalbim kırılıyor.
Spike drop.
Boş kanka.
Ama bunlar eşek la.
One enemy remaining.
Dropping a smoke.
Sakin ol.
Enemy spotted B. Reloading.
Arkadaşlar ben olduğum zaman kesinlikle söylüyorum. Dediğim gibi tekrar tekrar söyleyeyim bunu. Çünkü bir ton yorum geliyor.
Cypher zeytin
Üzülüyorum da ya. Abi Küfür ettim falan bana diyor.
Yok kanka.
Benim alakam yok bu arada. Ben arkadaşlarla takılıyorum öyle, sohbet ediyorum falan.
Yeşil zeytin severim. Pardon, siyah değil, yeşil zeytin severim.
Yeşil zeytin güzel de siyah
İnanmayın. Rica ediyorum.
Mangal yeşil. Bak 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 artta.
Ağaçılır.
Ah be. Vurun onlara, vurun onlara, onu da vur.
Silah alabilir miyim?
Last player standing.
Canı az, canı az. Birimin canı az.
My ult is ready.
Killjoy da orada.
30 seconds left.
Drop in a smoke. No peeking.
Ya hayır ya.
10 seconds left. One enemy remaining.
Aha!
Spike planted.
Ultim var.
Kanka orospu çocuğu kaldı, her yerde olabilir ama.
Not ready.
Killjoy side'a gelip ben clutch atana kadar sen de videoya like atmayı unuttuysan bir like atarsan çok sevinirim bro.
Like I never left.
Yapabilirsin. You can do this.
Ananın ama!
Şaka kanka. Şaka yaptık.
Bir de arkadaşlar yorumlara like atmamı istememi söylemişsiniz. Unutuyormuşsunuz. Birkaç kişiden gördüm onu da. O yüzden videoyu beğeniyorsanız like atıp abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum video hakkındaki. Teşekkür ederim efendim.
I got the spike.
Kalkan.
Oha.
Arka. Nice ISO, ultim var ISO. ISO'ya yardım, ISO'ya yardım.
Last player standing.
Orospu oğlu!
One enemy remaining.
Bir can o. Bir can.
Ah lan.
Yaptığı harekete falan bak kanka, 135 vurmuşum.
Ben pompalı oynuyorum
Nasıl bir can lan bu?
Can oğlum işte.
Terörist.
Sen vurdun ya oğlum. Dink attın ya orada, görmedin mi onu?
Ben ISO da vurdu sandım. Sen ISO'yu izliyorsun sandım.
Yok oğlum.
3.
I shot somebody. Dropping
Backside var, backside.
One enemy remaining.
Smoke içi, smoke içi. Ya
Ben de bıçaklayacağım, bıçaklayacağım.
Nice.
Oo.
I guess that's it.
Easy ya.
Sınıf sıfır. Ne yapıyor?
Ne oluyor? Attım smoke. Ananı! Nice.
Refreshing.
Geçiyor günden güne.
One enemy remaining.
Geliyor, kaçın bence.
Attım, line-up'ım var. Olmadı. Nice. Arkadaşlar çok temiz ranked attık. Bakayım kaç vurmuşuz? 28 vurmuşuz. Bayağı da temiz oynadığımızı düşünüyorum. Güzel, 22-22. 120 arar olduk. Şöyle de 2 enter oynamışız. 3 plant atmışız. Mis gibi oynadık ya. Bayağı küfür müfür yedik. Niye yücelikler geldi onu da anlamadım. Devam edeceğim. Bir iki maç daha atarım büyük ihtimal.
Oğlum bu ne, herifler 4 kişi enter oynuyorlar. Kanka herifler 4 enter lan. İsor hep ben satacağım zaten. Ne oluyor kanka ya?
Kanka bu geçen maçta karşımızdaydı bunlar. Yendik sürekli, şu ISO'ya laf atıyordu şu Jet. Karşı takımdaydı X. Geçen maçtan dolayı şey yapıyorlar.
Clove senin nickin ne lan Clove?
Nothing kanka.
Tamam bak trollemeyin, hızlıca alıp çıkalım.
Tamam vurdum.
Hele.
One enemy remaining.
Ok atmıştı uzundan en son.
No peeking.
Kanka bizimkinin klavyesi şarjı bitmiş. Delaylı basıyor, haberin olsun.
Last player standing.
Dinkledim İso'yu. İso'nun vandalı var Jonas.
30 seconds left.
B'ye ok attı. City yakın, City Sandım.
Önünde, önünde, önünde. O ne lan?
Şerif'ini alabilir miyim?
Beyler ben kardeşime salacağım, 5 dakika tuvalete gitmem lazım.
Bassana be, spike'a bas.
Last player standing.
Ya anan- Heaven.
One enemy remaining.
Back to the important part.
Busun oğlum. Busun oğlum.
Iselin,
Çözdün mü?
Çözdüm çözdüm.
Yukarıda vandal var. Oğlum JT1 koymuşum kanka. Oh!
Kanka orada var ya.
Full buy almışlar lan.
Öldü öldü, rahat ol.
One enemy remaining.
Sağa sızmış.
Flawless.
Nice, nice, nice takım. Ben Deadlock'a çok şey duydum böyle. Isındım Deadlock'a.
Neden?
Kanka ben o zaman sizi karı koca ilan ediyorum.
Hayda. Mid var, ooo mid var, mid var.
Tamam tamam, bekledim bekledim, bakmıyorsan. Vurman lazım ha. 140. 140 ve
Üstüne bakıyorum. Üstüm benim.
Aa kalkamıyorum.
80 vurdum.
Nice. Verdim ona köyü. Oy, Deadlock nesin oğlum? Vur onu da vur.
Oğlum Deadlock acımıyor lan.
Eko vuruyorsun. Seviyorum.
Kanka çok da mütevazi biliyor musun?
Ama evlenmelik değil mi kanka?
Hayır.
Arkadaşlar bu arada like attın mı? Attın mı like'ı?
Kanka peki senin bu kadar hiperaktiflik nereden geliyor?
Kanka hastayım daha düşün. Sesimin farkında mısın?
Geçmiş olsun kanka. Farkındayım kanka.
Geçmiş olsun.
Kanka bak bir tek o geçmiş olsun dedi, fark ettin mi bak?
Kanka sussana. Deadlock öyle kal.
Bu trap'imden nasıl geliyor?
One enemy remaining.
Oy oy oy.
Trap havaya bakıyormuş ya.
Oğlum TR'de böyle takım geliyor muydu kanka? Ama sen ne yapıyorsun ya? Ama Deadlock.
Hayır ben
Bak bütün aşk biter. Bütün aşk biter Deadlock, haberin olsun bak.
Teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.
Kardeşim mi? Allah yuva yıkar kanka. Yuva yıkar.
Ya şu an friendzone yedik.
Bence arkadaş. Biz arkadaşken daha iyi.
Ya ben seni arkadaşım olarak görüyorum. Sen ne düşündün ben anlamadım ki. Jet vur şunu ya. Sıkıyor sana.
Shield'ı var amına.
Ya Allah Allah.
Down you go.
Last player standing.
Phoenix 120 lira.
One enemy remaining.
Uy.
Spike down mid.
No peeking.
Hayır!
Kanka.
Nasıl enti beyler?
Kanka senin bu hiperaktiflik amına koyayım. Halis mi?
This place is nice.
O zaman Deadlock bir tane video like atıp yorum atar mısın?
Hayır.
Hayır mı? Tuğkan abimin bir lafı vardır bilir misin Jet?
Dinliyorum.
Sıçmak için bile yaşanır dostum.
Kral valla da yine bir sıçtım, yanında sigara üzerine TikTok izledim, çok keyifliydi.
Bak gördün mü? Bunun için
Kardeşim oynuyordu daha yine.
Çok iyisin. Öldü bir. Tamamdır.
One enemy remaining.
Gidiyor da selam olsun. Anlarınızı.
Adam. Ne?
Şaka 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 şaka.
Reyna back. Reyna back set Guardian öldü.
Last time.
Right here. You made a mess of yourself. My ult.
Uf abi böyle bana ne yapmayı nereden öğrendin?
Abi bu hop vardı şeyde bilir misin? CS 1.6.
Yok ben Zula'da öğrendim. Ya hiçbiri demek ki salağın oğlu Zula'da banim atılıyor. Amanıza koyayım bir Allah Zula oynamadı.
Oynamadım.
2 yıllık tecrübem var, e-spor tecrübem var Zula'da.
Zaten Zula oynayan herkes e-sporcu, anlamadım ki amına.
Vallahi lan e-spor lisansım da var.
O kadar az
Zula'dan geldim ben bu oyuna.
Have one of these.
Yani Q'su Ares.
Abi yardım yardım.
Wingman's gonna plant spike.
Burada.
Evet.
Bravo.
One enemy remaining.
Refreshing.
GG.
Oğlum iyi oynadık ha. Bayağı temiz bir maç döndü. Karşı biraz trollmüş ama 27 vurduk. Temiz oynadık. Temiz oynadık. Şöyle lobiyi de göstereyim. Bayağı immo 3'ler, hatta bizimkiler hadi falanmış. Güzel maçtı. Devam hadi bakalım. Bakın biraz arayla. Doğum da yok ha. Burada bug var, anlamadım yani.
Dropping a smoke.
Onu kırmaz.
Şey sende bro.
Kırdı lan pek.
Beni aldı dayı, sen ne alaka ya?
Lan ne oluyor ya?
İki elbow kanka.
Last player standing.
Amınıza koyayım 80 70 ikisi de low.
One enemy remaining.
Oy lan.
Kanka beni nasıl adam ses vermiyorum burayı tarıyor direkt ya.
Beni de aynı, beni de aynı. Şuraya, şuraya vurdu.
Oğlum, Sonradan geçtim ha ben oraya.
şuraya.
Sonradan geçtim, buradan sık bak.
Çık vursana, çık vur, bir can adam.
Line up'ta olacak ha.
No danger.
Garden, garden.
Solda bir can adam.
No peeking.
Hukadan geliyor, hukadan geliyor, hukadan geliyor.
Well, that's just
Last player standing.
Bu cidden bizi vurmayıp şurada yapmazdı ya.
Oğlum.
Be hadi ne olur sikelim şunları, ayar oldum ya.
Yapamam, tamam. Gel gel.
Long
One enemy remaining.
TP'ledi.
Orospu çocuğu, çok korktum.
İso burada solda.
Ultimiz var.
90 Cypher.
Oğlum burada lan adam. Burada adam ya.
Player standing.
Ya olur tabi orada kanka, amına koyayım. Neye koşuyoruz ben anlamıyorum ki ya.
Sana.
One enemy remaining.
Full de full aldım. Helal.
<laughs> Geliyor şu an.
Is what I trained.
Ayar oldum kanka lavuk. Dalga geçiyorlar bir de TP at.
A da var ya, fake bu ya, fake.
Aa, side'a girdiler.
I've
Ulti basıyorum dur.
Kuramadı, kuramadı.
Arkan var kanka. Sage.
Ya vollu vollu.
Hele.
Ölmüyordu amına.
Çocuklar ya.
Abi boşa koşuyorsun Cypher'cığım, buraya niye gidiyorsun gülüm benim?
Geri zekalıyım.
Line up.
40 vurdum, zırhı yok. Yakın.
Koşuyorum ben, gel ya.
AP alsana.
Operatör var.
Arkada MBK.
MK.
Aa.
Dön dön.
Benim mi ya?
Elbow jet, jet elbow. Reyna.
Öldü öldü. Ulti low. Diğeri long'da. Ananı sikim, o ne?
Siz geçen maç bizim takım.
Fubi'den bahsetmiyorum ya. ISO falan.
Reyna'ya.
Smoke'tan yedim yine. Süper bir oyun. Helal oğlum. Koruyun plant'i.
Yok değil mi?
Lambayı almadık kanka.
Heaven heaven. Lamba var. İki lamba, iki lamba. Yardım et bizimkine.
Last player standing.
Çocuk smoke sıkıyor.
Adam üstte duruyor oğlum.
Molly var, giremiyoruz dur.
Backside, backside Brim.
Ya beni dinle, Molly bitsin gireceğim. Molly var.
Evet ya.
Atlayın kanka siktiğim Molly'sine. Adam ölüyor.
Volat sana trade'imi alsan.
Last player standing.
Allah'a şaka gibisiniz ya. 80 vurdum herife.
Kanka Molly var diyorsunuz, adam side'a girmiş. Oynasanız. Beni bir de buradan vuruyor bu adam treve yakalanınca kanka. Ciddi misiniz ya?
Lan smoke içi, smoke içi.
Spike down A.
Refreshing.
Spike ar.
I got the spike. You disappoint me.
Heaven var.
One enemy remaining.
Gel TP gel TP TP gel TP gel. Bekle ben çözmüyor çözmüyor, step verdim. Ben shoulder'lıyım, sen gösterme kendini. Oğlum göstermeydin ha.
Go go go.
One enemy remaining.
Helal.
Busun oğlum bu! Busun lan!
TP atacaksın sandım biliyor musun bir an?
TP atacak sandım ben de. Biri CT'de kanka, CT'de. Side'da diğeri. CT var.
Ben de reload'dayım.
Elbow oynuyor. Glove dene ya. Biraz yakın oyna Reyna'yla. CT'den atıyor, diğeri elbow'da. Brim de elbow'da. Brim de elbow'da.
30 seconds left.
Oğlum elbow'da o adam.
Nice! Nice lan!
Kanka ver ver, vallahi mental ihtiyacım var. Patlak benim felaket. Deli felaket patlak amına.
Patlak.
Kanka yakın kesin geldi, yakın kesin geldi. Oynayacağım önce, oynayacağım önce.
Spike down A.
Spike al lan. Neyse ben aldım hadi amına. Oğlum bari lambayı alın. Götten yiyeceğiz ya.
Arkanız gelmez de CT hepsi. Kula ölme.
İki lamba
Çıkmıyor ya. 80 jet bu arada.
Last player standing.
2 2 2 2 lamba.
Kanka 40 da şey vurdum birime.
Allah.
Ya baba yapmayın ne olur ya.
Dropping smokes. I'm out of here.
Çok iyisin lan.
Seni kapattım.
Ay anan.
Lan oğlum ha.
2 2'ymiş oğlum.
Tamam biri shower.
Hepsi orada.
Bilmiyorum.
Yo side'a döndü, side'a döndü. Yapış kanka.
No peeking.
One enemy remaining.
O da orada, o da smoke.
Beraber.
Cross.
Slow'un var.
Aa,
Daha yarram gelir o.
Bitti smoke sağda.
Yat lan! Yat!
Nice oğlum, nice, hadi takım.
Çocuk site'da galiba.
Site'da.
Elbow yok.
Refreshing.
Bir tane site var solda.
Here.
One enemy remaining.
Biri de sağda.
Sağda sağda. Neon kaysana, kay kay kay.
Tek attı vay anasını.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Beraber beraber.
Double. Cross cross side.
Geç geç alt üstüme geç.
Nice. Bravo, bravo, bravo.
Girmedi girmedi girme. Oğlum ulti lan.
Ne gerek var? Ne var?
Ha ileri mi at?
Tamam kaldırırız.
Vay
Yakın lan.
Giremedik biz.
Beyler. Kaldır.
Spike down A.
Ya 70.
Last player standing.
Aa, lamba lamba.
Last player
Çat.
Allah.
Oğlum hiç gerek yok oğlum hiç.
Ve hiç gerek yok.
Oğlum Neon harbi.
O adam ultinin içine atladı amına koyayım balıklama.
Tam Neon'a diyoruz zaten.
<laughs>
Oğlum ben şuraya attı sandım. <laughs>
Ya kanka haritaya da mı bakmayın amına koyayım?
Tutuyor mu? Güvendim sana.
Tutuyorum tutuyorum tutuyorum.
My ult is ready.
E ne yapacağız oyunu bir söyleseniz onu ya.
Bilmiyorum. Gireyim mi?
A'ya yine ultiyle deneyebiliriz.
Girelim ha.
Sen bana o silah.
Sen smoke'ları düş ben gireyim.
Burası 3 galiba. Burası 3 galiba ama.
Okum
Yok çek çek girdi. Ulti bassana bir korku sal amına koyayım.
Tamam chill. Chill arkaya dikkat. Çok iyi.
Öldü lan. Çıkamam
Cypher koş.
Ha, smoke yokmuş.
ben buradan dur.
Tamam tamam smoke yok.
You're right.
Cypher koş.
Tamam dur amına koydum dur. <laughs> Koşuyorum.
Alırız oğlum 4 ve 2 alırız.
Smoke atacağım, smoke atacağım, smoke atacağım.
Koşuyorum, koşuyorum.
Ultim var.
Dene Claw denesin. Süreleri çok yok. Claw denesin.
One enemy remaining.
Tamam dene bir daha dene bir daha dene.
Yak lan!
Vur lan vur.
Nice!
Attackers win.
Arkadaşlar bu maçta da 27 vurduk. Bu maç da çok eğlenceliydi. Diğer maç da çok eğlenceliydi. İnanılmaz keyif aldım ikisinden de. Fabi bir bizim takımdaydı, bir karşı takımdaydı. Biraz bizi zorladı ama olsun. İyi oyundu, güzel oyundu. Karşının da ellerine sağlık, bizim de ellerimize sağlık. Karşıya bu tarz agresifler, beni izleyen arkadaşlar varsa eğer buradan hepsine özür diliyorum. Sadece oyun için biliyorsunuz. Öyle bir insan değilim kesinlikle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz ranked videoları istiyorsanız kendi elomda attım. Eğer hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bir de like atarsanız çok sevinirim. Video hakkındaki yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. O zaman benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
You can kick rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe.